Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün eşitsizliklerle ilgili soru çözmek istiyorum. Eski nesil sorular olacak, bilginiz olsun. Yani bir eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Ee, nasıl çözülür soru? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, dört tane farklı ifadem var. E, işlemim daha doğrusu. Bu işlemleri nasıl çözdüreceğim? Nasıl sonuçlandıracağım? Bugün onları sizlere göstermek istiyorum. Evet, ilk olarak ilk çalışmamda görüyorsunuz. Şuraya bir geri gelelim. Evet, sayfamızda. Bakın e, sayfanın tabii ki linkini vereceğim, bilginiz olsun. Tek adımda çözülebilen eşitsizlikler kavramı var. Toplama, çıkarmayı şu an e, işleyeceğim. Birazdan çarpma, bölme, sonra da dört işlemden işlemleri nasıl çözeceğim sizlere göstermek istiyorum. Evet, ilk olarak ifadem şu. altı tane soru çözelim hızlı bir şekilde. Eşitsizlik konusunu anlatırken de bahsetmiştim. Dedim ki eşitsizliğin içerisinde bir cebirsel ifade, daha doğrusu bir değişken, bir bilinmeyen olacak. Bilinmeyenin yanında herhangi bir bilinen ifadeyi istemiyorum. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Evet, şöyle kalemimizi açalım hemen. Görmüş olduğunuz gibi k eksi dokuz büyüktür on diyor. Eksi dokuzu o zaman karşı tarafa atarsam k büyüktür on artı dokuz olur. K büyüktür on dokuz ifadesi karşıma çıkar. Eğer size şunu sorabilir. K büyüktür on dokuz ifadesinde K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri derse yirmi demek zorundayım. Ama K'nın alabileceği bir ondalık ifade sorarsa bana bu ifadeniz ucu açıktır. on dokuz virgül sıfır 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 bir diye herhangi bir sayı olabilir. O zaman bana bir, yani deneme sınavında sorabileceği soru nedir? K büyüktür on dokuz ifadesinde K'nın alabileceği en küçük tam sayıyı sorması büyük ihtimaldir. Evet, devam edelim. Burada z artı altı ifadesindeki artı altıyı karşı tarafa eksi altı olarak atarsam, evet, on beş eksi altı diye yazabilirim. Z büyük eşittir dokuz olur. Z'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri dokuz olur. Evet, devam edelim. Burada f artı iki ifadesindeki artı ikiyi karşı tarafa atalım eksi iki olarak. Burası ne oldu? on üç büyük eşittir f. Aslında cebirsel ifadelerden çok da farklı bir şey yapmıyorum işin gerçeği. Evet, eksi altı ifadesini h'yi yalnız bırakmak için karşı tarafa atıyorum. on artı altı büyüktür h oldu. on altı ifadesi h'den küçük oldu. Evet. Demek ki h'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri on yedi. Artı üç ifadesini karşıya atarsam eksi üç olarak altıdan üçü çıkardım. üç küçüktür m oldu. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri dörttür arkadaşlar. Evet. Artı altıyı karşıya atalım. Çünkü P'yi yalnız bırakmak istiyorum. P değişkendir. Değişkenin ne olduğunu, hangi aralıkta olduğunu bulmak istiyorum. yirmiden altıyı çıkarır isem on dört ifadesi karşıma çıktı. Yani toplama çıkarma işlemlerinde karşı tarafa atarak işlemi sonuçlandırabilirim. Evet, şimdi devam edelim. Evet, faremizi alalım. İfadelerimizi sildik. Bu ifadelerimizi kaldıralım. Şimdi toplama çıkarma ile ilgili altı tane farklı soru çözüyorum. Şuradan evet, ifademizi büyütelim. Burada da cebirsel ifadelerde aslında bahsederken konuya şöyle bir şey diyorduk. Eğer cebirsel ifadeleri bilinmeyenin katsayısına her iki tarafı bölersem eşitsizlikte herhangi bir sonucu değiştirmemiş olurum. Burada da aslında cebirsel ifadelerdeki gibi aynı işlemi uygulayacağım. Evet, ilk sorumla başlamak istiyorum. Kalemimi hemen açalım. Geliyorsunuz. Evet, on dört büyüktür m çarpı iki. Aslında biliyorsunuz ki şu iki ifadesi baş kısımda olur. Ama böyle m çarpı iki şeklinde de verebilir. Önemli olan onun bir katsayı olduğunu bilmek. O zaman şöyle yapalım mı? Her iki tarafı da ikiye böler isem eşitsizlikte herhangi bir ifadeyi değiştirmemiş olurum. Yönünü değiştirmemiş olurum. on dört ikiye böldüm. yedi büyüktür. iki ile ikiyi sadeleştiririm. Çünkü iki bölü iki bir sonucunu verir ve m çarpı bir olur. M çarpı birin sonucu da yani bir çarpma işlemi de etkisiz eleman olduğu için benim için bir şey ifade etmiyor. O zaman buraya da m yazarsam yedi büyüktür m eşitsizliği karşıma çıktı. Şimdi devam edelim. Eksi bir bölü yedi çarpı i ifadesi var. Şimdi her iki tarafı da eksi bir bölü yediye böler isem, şurayı da bölelim. Şimdi konu anlatımında şöyle bir şey demiştik arkadaşlar. Eğer eşitsizlikte herhangi bir taraf negatif bir sayıya bölünür ise şu ortadaki işareti ne yapıyordu? Yön değiştiriyordu. Sağ tarafa bakıyordu. Şimdi sol tarafa doğru bakacak. Evet. Şimdi bölelim. Bir de şurada hangi işlem var? Eksi yedi bölü bir çarpı yedi bölü eksi bir ifadesi karşıma çıktı. Eksi eksi artı yedi yedi kırk dokuz ifadesini buldum. Yazalım buraya kırk dokuz. Büyük eşit değil de artık ne oldu? Küçük eşit. Eksi bir bölü yediler birbirini götürür ise şurası ne oldu? İ sayısı kırk dokuzdan büyük ve eşit çıktı. Şimdi devam edelim.
H çarpı dört büyüktür eksi on altı olduğuna göre her iki tarafı bilinmeyeni yani değişkenin yanındaki katsayıya böler isem sonuç değişmemiş olur. dört bölü dört birdir. Onu yazmama gerek yok. İşareti değiştirmedi yönü. Eksi on altı bölü dört. on altıyı dörde bölersem dört. Negatifi pozitife bölersem negatif olur. O zaman H büyüktür eksi dört çıkar. Evet. Devam edelim. Görüyorsunuz bu sefer katsayı bir cebirsel ifadenin yani bilinmeyenin baş kısmında ama birinci ve ikinci soru tiplerindeki veya üçüncü soru tipindeki gibi sorularda karşınıza çıkabilir. O yüzden tedirgin olmayın lütfen. Evet, yirmi biri üçe böldüm. yedi büyük eşittir. üçü üçe bölersem bir olur ve yedi büyük eşittir R sonucu çıktı. Şimdi hazır gelmişken bunun da bir sayı doğrusunda görünümünü çizelim. Kritik noktamız yedi. Dahil mi? Dahil. yedi kritik noktamın içini taradım. Size şunu söylemiştim ilk derste konu anlatımında. sıfır nerededir arkadaşlar? Şurada bir yerde. Peki koydum. yedi büyüktür sıfır. Bu ifade doğru ise sıfırın olduğu tarafı tararsanız hemen işleminiz ortaya çıkmış olur. Demek ki ben sol tarafı tararsam sorun ortadan kalkacaktır. Soruyu çözmüş olurum. Evet, bakalım başka başka başka. Evet, şunda bir ifadem var. Görüyorsunuz yedinci soruda. Zaten beşinci ve altıncı sorular aynı tip. Hemen şu yedinci tipe yani yedinci soruya devam edelim. Şimdi i eksi i bölü altı var. Şurada da görünmeyen aslında ne var? bir. Acaba içler dışlar çarpımı yapabilir miyim? Şöyle yapsam sanki herhangi bir sorun olmaz gibi. otuz altı büyük eşittir eksi i. Şimdi geldim. Bu soru biraz çetrefilli. Çünkü ben bilinmeyen de negatif bir şey istemiyorum. O yüzden burayı ben ne yapayım biliyor musunuz? Eksi bir ile çarpayım. Ama biliyorsunuz ki cebirsel ifadeler gibi eşitsizliğin, eşitsizliğin her iki tarafı da aynı sayıyla çarpılmak zorunda. O zaman burası ne oldu? Gelelim. Eksi otuz altı. Peki eksi ile eksinin çarpımı artı i. Peki bir şeyi negatifle çarparsam ne yapıyordum? İşaretim sağ tarafa değil artık ne oldu? Sol tarafa doğru oldu. Ve sorun ortadan kalkmış oldu. Yani şöyle bir şey çıktı. Eksi otuz altı küçük eşittir i sayısından oldu. Yani eksi pardon i'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri eksi otuz altı, eksi otuz beş, eksi otuz dört diye bu şekilde sıfıra doğru yaklaşacak. Evet. Şimdi son olarak arkadaşlar şu son bölüme geliyorum.
Bakalım nasıl çözeceğiz. Ee, all operation, yani tüm e, dört işlemin olduğu ifadelerle ilgili beş altı tane soru çözelim. Bak, görüyorsunuz toplama, çıkarma, çarpma, bölme mevcut. Şunu da kapalım, kapatalım P D F'imizi. Evet. Evet. Şimdi farklı bir renk alalım. Yeşil alalım, olur mu? Evet. Geldik. E, şu dört ile başlayalım. Basit. İlk altı sorumu çözeceğim zaten. Toplamaydı. Bilinmeyenin yanındaki artı on dört ifadesini karşıya eksi olarak atmam gerekiyor. on altıdan on dördü çıkarırsam iki kalır. Küçük eşittir A ifadesi olur. Artı beşi hemen sol tarafa attım. on sekizden beş çıkarsam on üç küçük eşittir G ifadesi. H'nin yanında eksi on beş var. Şöyle ayırırsam cebirsel ifadelerde, çünkü bu şekilde konu anlatımı yapmıştık. Eksi on beşi sol tarafa artı on beş olarak atarsam üç ile on beşin toplamı on sekizdir. Küçük eşit H'dir. Şimdi geldim. Herhalde dört, beş, altı basitti. Ama bir, iki ve üçüncü sorular biraz daha zor. Sizin için en azından. Şöyle şuraya görünmeyen bir yazmam gerekiyor. Çünkü bu bir tam sayıdır. Eğer ben altına bir yazarsam yedi bölü bir benim için bir rasyonel sayı oldu. N bölü dört sayısı da benim için bir rasyonel sayı. A bölü B tipinde. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabilirim. Oran orantı konusuydu yedinci sınıfta. yedi kere dört yirmi sekiz büyüktür n çarpı bir n. Demek ki istediğim eşitsizlik yirmi sekiz büyüktür n sonucu. Şimdi geldi.